Selamlar. Bugün Bolulu Mervan Usta yapıyoruz. Uzun zamandır isteniyordu. Çok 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 isteniyordu hem de. Biz de bu akşam iftara özel muhteşem bir tost yapacağız. Evet. İftara sadece yarım saat var, o yüzden çok hızlı olmak zorundayız. Şimdi malzemeler: 1. Tost ekmeği, 2. Kaşar, 3. Sucuk. Dördüncü seçenek ya tavuk döner alacak ya da hamburger köftesi olacak. Peki tavuk döneri boş verin, hamburger köftesi. 4. Hamburger köftesi. Evet, bugün çok farklı bir tost yapacağım arkadaşlar. Bu tosta da bir isim bile verdim. Şampiyonluk tostu. Evet, 3 tane yapacağım. Açlıktan ölüyorum ama 3 tane yeter herhalde. Oğlum yetmezse bakarız. Peki ilk olarak söyleyeceğim, burası mutfağın temiz kısmı. Hatta şurası böyle komple temiz gördüğünüz üzere. Ama şurası da kirli kısmı. O yüzden size burayı göstermeyeceğim. O yüzden böyle kalsın. Pekala, ilk önce ne yapıyoruz? Yağımızı alıyoruz. Sımsıcak olan bu şeyimize sürüyoruz. Böyle hızlı hızlı dünyanın en hızlı tostu. Ve dünyanın en lezzetli tostu. Biliyorsunuz zaten benim yaptığım tostlar çok lezzetli oluyor. Şimdi normalde bu gördüğünüz hamburger köfteleri tavada kızartılıyor yağda. Ancak biz yağda değil tost makinesinde yapacağız. Şunu şöyle koyuyoruz. Bunun yapışmaması lazım. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. Bunları güzel güzel tost makinesinde şimdi böyle kızartacağız. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. Bu kesinlikle benim tarifim, tamam mı? Hiçbir yerde görmedim. Zaten benim bütün tostlarım benim tarifim oluyor. Bu arada biz bunların yanında sucuklarımızı da koyalım. Sucukların da pişmesi çok önemli çünkü. Bu arada bütün Beşiktaşlı kardeşlerimi de kutluyorum. Şampiyon olduk. 3. yıldızımızı da taktık. Şöyle kapatalım daha hızlı pişsin. Çünkü pişmesi uzun sürüyor tost makinesinde. Çok fazla pişmeyecekler ama az da pişmeyecekler. Hani ekmeğin içinde pişmeye devam edecekleri için onu hesap edin. Biliyorum birçoğunuz yaptığım tostları yapabiliyorsunuz. Bu bizim birinci ekmeğimiz. Oğlum bu ekmekler çok küçük lan, bir dakika. Tamam, daha büyük ekmekleri aldım geldim. Niye bunlar bu kadar küçükmüş anlamadım. Şimdi yapacağımız şey şu. İlk önce bir tane köftemizi kaldırıyoruz, tamam mı? İlk önce ekmeğimizin şurasını şöyle bir sürüyoruz buraya. Tavaya sürüyoruz. Bakın burası yağlandı. Şimdi iki tane kaşarımızı böyle alt alta koyuyoruz. Ondan sonra üstüne bunu koyuyoruz. Sucuklarımızı koyuyoruz. Her ekmeğe 3 tane koyuyorum ben. Ondan sonra üstüne 2 tane daha kaşar koyuyorum. Allah'ım şimdiden leziz gözüküyor. Ondan sonra üstünü ekmekle kapatıyoruz. Bir tane sucuğu arkaya düşürdüm. Hayır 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 hayır. Yemin ediyorum parmaklarımı yalamamak için kendimi çok zor tutuyorum. Hani oruçlu olmasam yalayacağım. Ama oruçluyken bu yemek yaparken parmak yalamama konusu çok kötü bir şey ya. Bunu da koyduk. Hatta şu ekmeklerimizi şöyle iyice yağların üstüne sürelim ki yağını alsın. Yağ önemli. Biliyorsunuz ben yağlı seviyorum. Bu birazcık da size bağlı. Şimdi bastırıyoruz. Size şunun garantisini veriyorum. Bakın eğilemiyorum. Bakın Nimet bile, bakın Nimet bile burada oturdu. Muhteşem leziz yaptığımı gördü, bekliyor. Değil mi Nimet? Ey bir cevap veriyor kızım bana. Oh kızım benim. Hani Nimet bile oturup bekliyor o derece yani. Normalde Nimet direkt saldırır. Hiç böyle bakar ki ben pişirme esnasında güzel bir şey yapıp çıkartamayacağım ortaya. Lan bu nasıl olsa güzel yapamaz der. Saldırır. Ama şu an çok güzel oluyor. Hani harbiden şu an çok güzel oluyor. Şimdi bunları iyice iyice pişene kadar bastıracağız. Bu arada tamı tamına 15 dakika falan kaldı. Şuradan da çöplerimizi atalım. Bunlar köftelerin şeyleri. Bu arada durun şunu azıcık daha yükselteyim. Önceki yaptığım tostlar nasıl olmuş? Yapanlar söylesin, izleyenler değil. Hani benim yaptığım şekilde uygulayanlar yorumlara sürekli yazıyorlar abi yaptım 10 numara oldu falan filan. Yazın bakalım. Bir de şunu yapın. Var ya, buna biteceksiniz. Buna bayılacaksınız. Çaktım beni, ilk kez yapıyorum ama ben kendime inanırım. Ben kendime güveniyorum. Sıkıntı yok. Ayrıca zaten daha bitmedi. Son bir kısım daha var. Eğer ki bunu azıcık daha pişirmeye devam edersem bu yanmaya başlayacak. Ben yanmasını istemiyorum. Bakın şu an gördüğünüz kızarıyor şu an. Çok güzel bir şekilde kızarıyor. Alıyoruz şöyle bakıyoruz.
Kaşarı uzayacak mı? Bakın altı böyle yap yağlı, çok güzel. Bakın görüyor musunuz mu? Yap yağlı. Ya tabii ben böyle seviyorum. Siz bu kadar yağlı yapmak zorunda değilsiniz. Hop, makinemizin de fişini çekiyoruz. Bu arada videonun başında söylemeyi unutmuşum. Ellerinizi gene yıkayın. Ellerinizi her zaman yıkayın. Şimdi bizim burada böyle 3 tane tostumuz var. Bizim yapacağımız şey şu. Bıçağımızı alıyoruz. Şimdi bizim bunu yıldız şeklinde kesmemiz lazım. Şimdiden söylemek istiyorum, el becerilerinde çok kötüyümdür. Deneyeceğim sadece. Bir tanesini deneyeyim, olmadı öbürlerini kesmem. Oo, şunun uzadığı şekle bakın. Evet pekala. Ne karar aldım biliyor musunuz? Yıldızı boş verin bu. Ekmek biraz yumuşak olduğu için yıldız kısmı çok zor. Bayağı bir zor. O yüzden yıldız kısmını boş verin. Boş verin, biz kameralarımızı Nimet'e çevirelim. Merhaba Nimet. Oturdu gene benim yemek yapışımı izliyor. Çekil. Pişt, burada ben oturacağım. Ne? Çekil. Burada ben oturacağım. Aa. Yok. Şu an saat 20.22. 10 dakika kadar var, bekleyeceğiz şimdi. 10 dakikamızı değerlendiriyoruz tabii ki de, boş boş oturmuyoruz. Ben burada Kings of Avalon oynuyorum. Oyun seçeneklerimizi çoğaltıyoruz böylelikle mobildeki. Kings of Avalon da çok eğlenceli, çok zevkli bir oyun. Kral Arthur'un ölümden sonraki döneminde geçiyor oyun. Kral Arthur herhalde hepiniz duymuşsunuzdur. Muhtemelen gene klasik benim tarzım. Buraya bir yere ara video sokacağım. 30 saniyenizi çalacağım, sonra video devam edecek. King of Avalon, Kral Arthur'un ölümünden sonrasında geçen muhteşem bir krallık oyunu arkadaşlar. Oyundaki amacımız krallığımızı olabildiğince güçlendirip multiplayer olarak diğer krallıklarla savaşa girip onları işgal etmek. Oyunda kendi ejderhamız da var ki benim en çok ilgimi çeken şeylerden bir tanesi de bu. Oyundaki chat kısmında ise translate özelliği var. Bunun sayesinde tüm dünya ile konuşulabiliyor. Oyunun eğitim kısmını bitirdikten sonra ise 60 dolar değerinde oyun içi değer kazanıyorsunuz. Siz de King of Avalon indirmek için açıklamadaki linklere tıklayabilir. Oyunu telefonunuza yükleyebilir. Benimle birlikte bu oyunu oynayabilirsiniz. Multiplayer olarak hepinize bekliyorum. Bakın burada hatta Merlin falan filan da geçiyor, Merlin'le ilgili. Hani birçoğunuz dizi olan Merlin veya yeni çıkan King Arthur filmini izlemişsinizdir. İlgisini çekenlerin, bu tarz konuların ilgisini çekenler mutlaka bu oyunu oynamalı. Tam o tarz sevenlerin oyunu çünkü bu. İndirme linklerini her türlü açıklamadan bulabilirsiniz. Açıklamada bir link var. Android'den tıklarsanız Android mağazasına, iOS'tan tıklarsanız iOS mağazasına gidiyorsunuz. Galiba tostu birazcık erken yaptık. Soğuyacak, şey olacak. Ne diyorsun ya, dur. Kaşarları uzamayacak diye üzülüyorum şu an. Kaşarın uzaması çok önemli benim için. Ezan okunuyor. Allah hepinizin ve hepimizin orucunu kabul etsin. Peki ilk önce şu yıldıza benzeyip de yıldız olmayan tostu yiyeceğim. Çok merak ediyorum. Bunun ekmeği biraz eksik oldu ama neyse. Bazılarınız bunun çok ağır olacağını düşünebilir ama bakın bir de bunun ekmeğinin kenarlarını da kestim. Köftesi duruyordu içinde. Kesinlikle ağır değil. Kesinlikle değil. Gördüğünüz üzere normalde böyle gözüküyor. Hani böyle. Bunu böyle bir böleceğim. Bir bakalım içi nasıl gözüküyormuş. Ben direkt ortadan böleceğim. Bakın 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 bakın. Tam ortadan böyle gözüküyor gördüğünüz üzere. Ama muhteşem olmuş. Kaşar, köfte, sucuk.
10 numara. Ben normalde yanına çay may yapardım da bu seferlik kola içiyorum. Kola da güzel gidebiliyor çünkü tostla. Ezanı beklerken düşünüyordum. Ulan 3 tane yaptım ama bu bana yetecek mi diyordum. Çünkü bildiğiniz üzere normalde 6 tane yapardım. Ama harbiden şu kadar malzeme olduğu için içinde doyuruyor. Kesinlikle daha fazla yapmayın, kalmasın. Peki ben yemeği de aldım, videoyu kapatmayı unuttum. 10 numara olmuş. Kesinlikle evde deneyebilirsiniz. Markette zaten hamburger köfteleri satılıyor. Yuvarlak yuvarlak. Tost ekmeklerin küçükleri var. O küçüklerden almayın. Hamburger kenardan taşmasın. Büyük tost ekmeklerinden alın ki hem daha güzel doyuruyorsunuz hem de bütün malzemeleri içine sığdırabilirsiniz. 2 kaşar alta, ortaya köfte, üstüne sucuk. 2 kaşar da üstte. Sonra bastırın yağı ile birlikte. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenebilir, düşüncelerinizi, o istediğim şeyleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone olmayanlar da abone olabilirler şu köşeden muhtemelen. Evet, Nimet de şu an aynı şeyleri size söylüyor. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda ve bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.